Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz şu an Sakarya'ya Polatlı'dayız. Manzaramız şöyle. Şurada.
Ankara falan.
Ay, Ankara Polatlı'dayız. Yanlış söyledim. Sakarya Müzesi'ydi değil mi? Sakarya Tanıtım Müzesi'ndeyiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi biz yol boyunca Karadeniz turunda gezdikçe size de böyle videolar atacağız. <laughs> İlknur. Şöyle çok güzel yapmışlar.
Bize çek. Bize doğru bak.
Şurada da Metehan. İlknur, Hasan hadi gelin.
O devirde Büyük Han merkez devletin doğu kısmındaydı. Batı kısmı da doğuya bağlı bir yer. Bu ne? Neyse.
Anneciğim yazar çok güzel de işte okumak lazım.
Evet.
Ha, çok güzel. Hasan bak. Çadırı badır. Hayır, içine giremezsin tabii ki de. İlknur, Ahsen. Ahsen.
Ah sen hayır oraya giremezsin.
Şunlar da şöyle.
Bu yazılar ne?
Şunun ışıklandırılmasını kapatmışlar. Ama koyun var, çoban var, koyunlarını
Evet. Burada ne yazıyor?
otlatıyor.
Avarların en güçlü devirleri
Avarlar, avarları anlatıyor.
Bayan Hakan zamanında rastlamış. Öyle bir şey diyor.
Evet, şöyle. Şöyle.
Şuradaki yazıları üşenmeden okuyan var mı?
Vardır kızım, ben de okuyacağım da işte şimdi video çekiyoruz diye okumuyorum.
Anne baksana bunu. Ben okuyayım mı?
Bakayım. Ben okuyacağım. Bunlar değil de o küçük tabelalar var ya İlknur, onları okuyacağım. Oha. <laughs> Hasan güzel mi? Bakalım bu kimmiş? Kaşgarlı Mahmut. Şurada şöyle.
Arkadaşlar Ahsen bilgisayarla bir şey yapabiliyor. Ay düşüyordum arkadaşlar. Aha.
Bunlar tarihi eser mi acaba yoksa?
Evet, terbiyesiz.
Bakalım önde bir yazı var mı? Yok, sadece şöyle. Burada yine mumdan heykeller. Çok çok gerçeğe benziyor. Şuraya baksana. Sanki konuşacak, her an konuşacakmış gibi. Wow. Şöyle. Şöyle. Şurada da şunlar var.
Yorulmuyor mu 7/24 oturmakta? Şurada diyor ki vakti zamanında çok çatıştım.
Geleceğim tutacağım böyle. Elini kırıldı kızmış diyor. Kızıyor çocuğa.
Bakayım İlknur, neye bakıyorsunuz? Baban ta orada kaldı. Ankara Savaşı. Bak bu da Ankara Savaşı'nı anlatıyor. Çok güzel yapmışlar ya. Bundan heykelleri süper. Bayıldım. Gerçekten bayıldım.
Baba gel.
Şuraya.
Baba gel.
Şöyle. İlknur, Ahsen gelsenize. Gelin.
Fotoğraf çeksin baba.
Fotoğraf da çekeriz de isterseniz onun yanına geçin, sizin onun yanınızda bir çekeyim. Ama zarar vermeyin, tamam mı? Şöyle gir, yanına gel.
Anne bu beni sevmesin.
Kızım gerçek değil o. Geç geç yanına geç. Şuradan bir fotoğraf çekeyim. Ahsen sen de gel. Durdurdu. Ha dur, şu an başlattı. Ahsen geç sen de. Ablanın yanına geç. Siz şöyle bir ona bir resminizi çekeyim. Ahsen o gerçek değil Ahsen. Sen de poz ver Ahsen. Şöyle dur, dur bayrak da gözüksün dur. Çektim.
Bunu kapak fotoğrafı yaparız.
Olur. Baba. Şurada şöyle ben bunu çekmiş miydim? O kadar çok heykel var ki. Çok kızgın duruyor. Kızgın mı uyuyor mu?
Baba. Baba gel. Aslan.
Çok güzeller. Şimdi devam edelim.
Elini sallama böyle.
Hadi gelmiyorsunuz mu?
Elini sallama sallama böyle.
Şu an bizimkiler video çekme derdinde. Çok güzel ama ya ben bayıldım buraya. Atmosferi çok güzel. Tarihi Türk devletleri, hanlıklar, beylikler, topluluklar. Şöyle hepsini tek tek haritaya almışlar. Göktuğ Devleti. Hepsi var burada var ya, aslında incelemek lazım da işte. Mısır ve Suriye'de kurulan Türk devletleri. Çok güzel. Çekiyorum seni anneciğim.
Arkadaşlar dekorasyon gerçekten güzel yapmışlar.
Evet, çok güzel.
Evet.
Hadi gidelim. Gelin devam edelim.
Hadi Asel. Hadi devam ediyor gezimiz. Buranın üst katı da varmış. Şurada şöyle sanat tabloları, tarihi tablolar, tarihimizi anlatan. Çok güzel ya.
Arkadaşlar bakın kimin yaptığını, bakın imzaları da var. Evet. Aa, bakın arkadaşlar ben elimi tutuyorum.
Birinci Haçlı. Kudüs'e girişi Haçlıların. Bu da ikinci Haçlı. Bu da ikinci Haçlıymış. Oradaki giyimleri ve şuradaki giyimleri çok farklı.
Anne benim doğduğum hayatta doğduğum gün. Bak 17 Eylül yazıyor.
Evet, 17 Eylül'de İlknur doğmuştu.
2014'te yazsaydı arkadaşlar.
Vatanı koruyan savaş. Şöyle.
Çalışıyorlar.
Şurada şöyle. Niğbolu Savaşı. Çok güzel.
Kaybedersin abi.
Resimleri bile süper ya.
23 ay.
Heh, Çanakkale. Bu da Çanakkale Savaşı. Hızlı hızlı gidiyoruz arkadaşlar.
İşgal edilmesi var. Yunanlar gelmiş.
Arkadaşlar hadi gel. Şuraya bakalım.
Hasan abi anahtarı ver babacığım. Kaybolmasın ha, tamam. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bu tablolar hep aynı şey. Yapışıyor, bir ressam yapıyor sanatçı yapıyor.
Çok güzel. Evet.
O da Osman Bey.
Evet. Şunların hayatını ben birazdan tekrar gezeceğim ve hepsini tek tek okuyacağım. Şurada yine bir mum heykeli. Şurada Fetret Devri. Güzel.
Fetret devri demiş.
Evet. <laughs> Fatih Sultan Mehmet. Bakayım İlknur.
Hadi gelin.
Hadi gelin. Hadi gel.
Arkadaşlar sen Müslüman şey var.
Evet. Çok güzel değil mi İlknur?
Çok güzel.
Çok güzel yapmışlar.
Kanuni Sultan Süleyman.
Sultan Süleyman ve Osmanlı padişahları. Burada bizi yine bir resim karşılıyor. Şöyle. Mahkeme gibi bir yer burası.
Bakın bu aklımda. Sakarya Meydan Muharebesi önemini anlatırken.
Ha.
Altında şeyler.
Sakarya Meydan Muharebesi aynen önemli anlatırken. Geldik geldik. Bu az önce aşağıdaki çektiğim heykelin üst katta bu. Üst kata kadar geliyor işte böyle. Burayı da çekelim. Bakalım. Aa, sen at sanki gerçek gibi değil mi İlknur? İnsan da sanki gerçek gibi. Nasıl yapmışlar? Şöyle. Çekelim. Şu heykeli tekrar bir de yukarıdan aşağıya çekeyim size. Şöyle. Evet. Burada yine böyle yazılar var, anlatıyorlar. Ve burada biz yine burada.
Çiçekler var.
Evet, buraya çiçekler de koymuşlar.
Aa.
Bu acaba Lale Devri'ni mi anlatıyor lan? Lale koyuyor. <laughs> Şöyle. Geldik Ahsen. Bizi nereye götürüyorsun? Döne döne geldik. Galiba buradan da döne döne aşağı ineceğiz. Değil mi İlknur? Gelin arkadaşlar.
Anne bu duvarı boş bırakmışlar.
Tamam. Şimdi bu ilk geldiğimiz yer mi? Değil.
Bu ne ya?
Burası da farklı.
Arkadaşlar bakın eskiden kalma silahlar, kılıçlar.
Eskiden savaşlarda kullanılanlar değil mi İlknur? Şurada da büyük taarruz. Şöyle bu Sakarya'yı anlatıyor.
Gel.
<laughs> İlknur yapma. İlknur, İlknur bırak.
Bakın arkadaşlar eskiden kullanılan kurşunlar falan var.
Evet. Şunu da göstereyim.
İlknur girme. Dur dur resim çekin madem girin. İlknur gir madem resim çekin. Tamam çık. Ahsen, Ahsen. Ahsen kolay yoldan girmeyi tercih etti. Ahsen gel Ahsen. Hadi gel. Gel. Çık hadi çık. Kalk.
Bak devam ediyor baba, baktım ben.
İlknur. İlknur çok hoşuna gitti.
Bakın hadi.
Gelin madem bunları çekecekseniz gelin. Çok güzel. Ahsen, Ahsen.
Ahsen alıştı artık, giriyor arkadaşlar.
Ahsen biraz böyle gel. Gel orada dua et. Heh. Hadi gelin. Tamam mı? Hadi git sen de git. Evet. Bunlar da böyle. Komando ateş anlaşması. Keşke bunları bir de sesli anlatsaydılar. Değil mi? Dinlerdik. Dinleye dinleye giderdik. Samsun'a çıkışı. Şöyle. Arkadaşlar çok güzel. Sen ona anlatmış. Ah sen de ona inanmış. Hadi gelin. Çektik biz bunları. Buraları da çekelim. Şunları da size çekelim. Ne oldu annem? Hadi.
Evet. Şöyle çıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Burada yine bir tablo bizi böyle karşılıyor. Burada da yine bir tablo. Şöyle. Kadınlarımız bu savaşı anlatıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle. Çok güzel değil mi İlknur? Ben çok beğendim.
Evet. Bence de çok güzel.
Şöyle. Ah, Ahsen gitti.
Arkadaşlar aslında köpek uçmak istiyormuş diye söyle söyle gidiyor arkadaşlar.
Evet. Kaç lira İlknur bunu söylüyor. Burası böyle.
İçeri girdim.
Ahsen aldı başını gidiyor. İlknur, İlknur.
Bu yeni.
Şöyle. Türkiye Büyük Millet Meclisi 1920. Sen nereye çıktın öyle kız? Ne yapıyorsun İlknur? Ne yapıyorsun?
İkiztepe Mangal Dönü Uzun Beylik.
Hatırası. Şöyle.
Aslan gel ablacığım.
Şöyle. Tablolar var. Gel Ahsen. Neyi var?
Halide adı var amca.
He, sen bunu canlandırmıştın.
Evet.
Halide Edip adı var.
Bu bir tane evin arkadaşlar. Mor salkımlı ev diyormuş. Halide Edip adı var.
Hikayesi romanı vardı öyle değil mi? Mor Salkımlı.
Ben onu canlandırdım arkadaşlar.
Evet, İlknur onu canlandırmıştı. Hem de ikinci sınıfta mıydı? İlknur ikinci sınıfta mı?
Evet, ikinci sınıftaydı. İsterseniz
Evet, sort hala var. Şöyle resimler. Şöyle. Ah sen. İlknur şunu çıkart. Dur yolcu. Labirent gibi her yere götürer. Yok, gitmemişler. Şurada bir sesler var ama. Evet. Şöyle. Şöyle. Ahsen karışma. Ahsen. Ahsen gel. Bu da Ahsen arabaya binmeye çalışıyor. Bu tok.
Arkadaşlar bunun şarkısı.
Burası oturağı. Ahsen galiba oturağa oturacak.
Arkadaşlar bunun şarkısı var, söyleyeyim mi?
İlknur baban çağırıyor.
Baba. Baba.
Ahsen hadi gel.
Geldi.
Şöyle arkadaşlar. Baraj ama ışık var. Şurada uçaklar. Hızlı trenler. Şurası böyle. Böyle. Arkadaşlar Hasan yine bir şey buldu ya. Ne buldu Hasan? Şöyle kocaman dünya haritası. Ve dünya haritasında biz. Türkiye. Şöyle. Çok güzel yapmışlar değil mi İlknur? Hasan. Ahsen geliyor. Ahsen gel gel gel. Şöyle. Gezegenler bunlar da. Şu ortadaki İlknur hadi tanıt. Ortadaki güneş. Şu mavi olan da mavi gezegen yani dünya.
Arkadaşlar şimdi Jüpiter demiyorum. Ben hiç bilmiyorum.
Hangisi adımı sorsan Jüpiter derim, halkalarım var benim, oradan hatırla. Bu?
Hanımı sorsan. Bak bu şey.
Bu küçüğü.
Neptün galiba.
Dünyaya en çok benzeyen gezegen hangisi? Şu mu? Turuncu.
Evet.
Şu.
Hayır şu.
Biliyorum şu turuncu değil mi? Bu mavisi, bu diğer mavi.
Anne iki Versene bir bakayım.
Neyi? Şarkı. Ahsen de uçaklar buldu. Size uçakları gösteriyor. Ahsen bakalım uçaklara.
Otomobil yerli bak araba.
Hadi gel annem. Evet. Şurada şöyle çok güzel, atmosferi çok güzel. Resimleri çok güzel. Gerçekten güzel yapmışlar. Yani gezilmeye değecek bir yer diye düşünüyorum. Evet, Ahsen önden gitti. Arkadaşlar biz en çok gezegenleri beğendik. O yüzden burada bitişimizi yapıyoruz. İlknur hadi gel bitişini yap.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bye bye.
Söyle söyle. Tekrar söyle. Ahsen arabaya gitmiş.
Abone olmayı, tintine basmayı.
Dur dur baban söylesin. Söyle bakalım.
Abone olun, linke basın, tintine basın ve like atın.
Evet. Biz sizi çok seviyoruz. Siz de bizi seviyorsanız abone olun.
Azerbaycan, Türkiye'den salam.
Biz herkesi çok seviyoruz.
Türkiye'den salam.
Salam. Görüşürüz arkadaşlar.